Arkadaşlar, şimdi böyle uzaktan kontrol eden insan konumuna düştüğü zaman insan çok şeyler düşünüyor. Belki zamanı çok olduğu için mi bilmiyorum. Yoksa insanın fıtratında var mı lafını kullanmayacağım. İnsanın kendi öz benliğinde, genlerinde mi var bu bilemiyorum. Çok şeyler düşünebiliyor. Şöyle bir düşündüğümde dedim ki ben bu ülke için ne yaptım? Ne yaptım? Sordum ve uzun bir zaman cevap aradım kendime. Evet, ben bu ülkeye gereken bütün borçlarımı yaptım. Bir kuruş devlet parası kullanmadım. Devlete olan vergimi Mart ayının 1'inde ödedim. 3-5 bin kişiye ekmek verdim. Ama sağ olsunlar onlar da çalışıp bana ekmek verdiler. Karşılıklı bir şey oldu. Ücretlerini bir gün geciktirmedim. Sigorta primlerini, vergilerini bir gün geciktirmedim, yaptım. 2 tane pırıl pırıl evlat yetiştirdim. Peki Cemal dedim kendi kendime. Yeter mi? Yetmez. Sen daha çok şeyler yapabilir misin? Şimdi kendi kendime sorup konuşuyorum bunu. Yapabilirsin. Ne yapabilirsin? Şöyle etrafıma baktım arkadaşlar. Bilmiyorum benim bu fikrime katılır mısınız? Bilemiyorum. Bugün Türkiye'de şöyle bir paradoks var. İdare eden ve idare edilen iki tane grup vardır her ülkede. Bir grup yukarıda idare edenlerdir. Bir grup da aşağıda büyük bir halk kitlesi idare edilenlerdir. Bugün Türkiye'de nereye bakarsanız bakın, nereye bakarsanız bakın, idare edenlerin idare edilenlerden en az 50 yıl geri olduğunu görürsünüz. Bugün benden 50 yıl geri olan bir insanın benim hakkımda karar alması mümkün değil. Bu işte bir paradoks var. Bu iş bir labirente benziyor. Bu iş kafa karıştırıyor. Bunu nasıl çözebiliriz? Bunun çözülmesi gerekiyor. Herkesin layık olduğu yerde olabilme özelliğinin bu ülkeye kazandırılması lazım. Bunu kazandırılacak olan kitle halk kitlesidir. Halkın bu düzeyde olması lazım. Bunun için siyaset yapmaya karar verdim. Yapabilir miyim diye şöyle düşündüğüm zaman, baktığımda Benim hakkında karar veren insanlar hakkında ben düşündüğüm zaman hiçbir açmaza düşmemeliyim. Bunlar benden daha elit, benden daha karar verici, benden daha misyoner, benden daha vizyoner, benden derken bütün halk katmanlarını kastediyorum. Lütfen tekilleştiriyor sanmayın. Halk olarak kastediyorum. Olması lazım diye düşündüm. Ve siyaset yapabilir miyim diye aklıma bir şeyler geldi. Bakın arkadaşlar, 6 ay sonra Türkiye çok ve çok önemli bir seçime gidiyor. Ve Türkiye bugün bir yol ayrımına gelmiştir. Bu yol ayrımında iki tane şık vardır. Türkiye ya yüzünü doğuya dönüp Orta Doğu bataklığında kaybolacak, dinsel, etniksel, her türlü mezhepsel çatışmaların yer aldığı, insanların birbirini boğazlayıp kestiği, atıyorum Şii'nin Sünni'yi kestiği, Yezidi'nin Vahabili kestiği, öldürdüğü bir bataklık, bir karanlık, bir antidemokratik bir mecraya doğru ilerleyecek ve bu mecrada kaybolup gidecektir. Az kaldı bunun için. Ve antidemokratik bir liderin, antidemokratik bir grubun idare ettiği hukuksuz, eğitimsiz, sağlıksız bir vizyonla idare edilen bir kütle olacaktır bu millet. Bunu mu tercih ederler bilmiyorum. Yoksa yüzünü batıya dönüp vizyon sahibi, çağdaş, laik, sosyal, kültürel bir devlet, yüce din duygusunun, bakın bugün alabildiğine istismar edilen bu yüce din duygusunun, Allah'a ulaşma yollarının, yüce Allah'a ulaşma yollarının alabildiğine istismar edildiği bu sistemi tercih edecektir? Yoksa yüce Allah'ın insanlara verdiği en kutsal değer olan akıl, beyin ve yürekle hareket ederek kendi yüce dinini, yüce din duygusunu serbestçe beyniyle ve yüreğiyle mi icra edecektir? Ve bu batıya dönük olmanın verdiği sosyal demokratik ruhu içinde mi yaşayacaktır? İki tane şık. Halkımız buna karar verecektir. Bunu oylayacaktır. Çok önemli bir görevdir. Çok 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 önemli bir seçimdir. Bunun için bu seçimde mutlaka çok dikkatli olunması gerekiyor. Çok dikkatli olunması gerekiyor. Ben şöyle tanımlıyorum. Hastaya ilaç ne zaman lazım?
Hanımefendi, lütfen siz, sarışın hanımefendi, söyler misiniz? Hastaya ilaç ne zaman lazım?
Hasta olduğu zaman.
Yatağında lazım değil mi?
Evet.
Hasta öldükten sonra ilaç ne olur?
Çaresiz olur.
Yok, kaldır at, ne yaparsan yap. İşte şu anda ülkemiz hasta. Bu hastaya ilacı mutlaka vermemiz lazım yatağında. Hasta öldükten sonra ilacı kaldırın denize atın. Yapacak bir şey yok. Onun için bunun mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor. Bunu da yapacak olan bizleriz. Bunu da yapacak olan bizim insanlarımız. Her ne kadar öyle veya böyle diyorsak da bu ülke demokratik bir ülkedir. Onun için lütfen bu seçimde çok dikkatli olalım. Şimdi şöyle bir soru da aklınıza gelebilir. Niçin Sinop? Bakın, ben Sinop hakkında kendi kendime bir şablon geliştirdim. Bilmiyorum kabul olur mu siz tarafınızdan. Sinop, Yüce Allah'ın, kurban olduğum o Yüce Allah'ın insanlara bütün güzellikleri cömertçe verdiği, her türlü güzeli cömertçe verdiği, fakat o yüce kuvvetin, Yüce Allah'ın yarattığı kulun üzerine bir taş koymadığı bir yerdir. Bakir bir yerdir. Bu Sinop için çok acımasız bir kavram. Sonra Sinop'un kaderi deyip de biz bunu geçiştiremeyiz. Kader insanların elindedir, insanlar yaratır. Her şeyi Allah'tan beklemek doğru bir şey değil. Bunun için Sinop'a yapacağım faydaların ki bunları hepsi dosyalar halinde elimdedir. Benim elimde söylüyorum bir milli enerji politikaları ile ilgili bir dosya, milli dış politika ile ilgili bir dosya, iç politika ile ilgili bir dosya, milli para ekonomisi ile ilgili bir dosya. Ne neresi? Bunları zamanı geldikçe hepsini bir bir anlatacağım size. Onun için bunun Sinop'ta olması için kendi kendime karar aldım. Ve bu hizmeti Sinop'tan başlamayı, Sinop'ta bu hizmetleri tamamladıktan sonraki eğer uygun görüp de beni seçerseniz tamamen sizin tercihinizdir. Seçerseniz ben bunları mecliste çatır çatır söylerim. Çatır çatır yapmaya karışırım. Çünkü ben buna yürekten inanmışım, ben buna beyinden inanmışım. Zaten bir şeye inanmak bitirmenin yarısıdır. Ve buna inandıktan sonra aksiyona geçmek bunun %50 diğeridir. Geriye bir şey kalmadı zaten. Ben bu misyonları içimde tamamlamış bir insanım.
Ben kendi çocuklarımın ve torunlarımın, herkesin, bütün gençlerimizin modern, çağdaş, tüm dünya ile entegre olmuş insanlar olmasını istiyorum. İnsanlarımızın gerçekten sosyal demokrat bir toplumda yaşamalarını, gerçekten sosyal demokrasiyi özümlemiş bir hükümet tarafından idare edilmelerini ve milli gelirden bütün insanlarımızın cinsi, dili, etnik kökeni ne olursa olsun eşit pay almalarını istiyorum. Demokrasinin bütün halk katmanlarına eşit olarak dağıtılmasını istiyorum. Hiç kimse kendi sülalesinden, kendi ana babasından, kendi ekonomik varlığından, kendi herhangi background'undaki herhangi birinden dolayı imtiyaz sahibi olamaz. Kanun karşısında herkes eşittir. Kanun herkese eşit mesafeli olmalı. Şimdi hukukun ne halde olduğunu anlatmaya gerek yok zaten. Herhangi bir şey söylemeyeyim bu konuda. Daha sırası gelince bunları detaylı olarak zaten anlatacağım. Çok önemli bir konu bu söyleyeceğim konu şimdi. Gençlerimiz için söylüyorum. Hani demin dediğim ya, insan önce eşini sonra işini sevmeli. Çocuklarımız ileriye modern, çağdaş, beyni açık, zihni açık, ufku açık, vizyon sahibi bir çocuk olarak yetişmesi için ona Yüce Allah'ın verdiği özellikleri, her çağda verdiği özellikleri, çocukken, ergenlik çağındayken, gençken, bütün bu özellikleri doya doya kullanabilmeliler. Doya doya yaşayabilmeliler. Arkalarına baktığı zaman ben de şunu yaşayamadım dememeliler. İşlerinde herhangi bir hicran kalmamalı. Ve bu çocuklar istedikleri okula gitmeliler. İstedikleri okula. Bir çocuk düşünün. Hukuk okumak istiyor, hukukçu olmak istiyor. Kendi benliğinden buna yaraşmış. Siz bu çocuğa zorla tıp okutamazsınız. Randıman alamazsınız, verim alamazsınız. Bunların mutlaka çözülmesi gerekiyor. Gençler için olan olayların. Yaşlı insanlarımız, bu yaşlı insanlarımız hayatları boyunca bizleri yetiştirmek için çalışmışlar. Bizler için, bu ülke, bu toplum için çeşitli fedakarlıklar yapmışlar. Onlar artık yaşamışlar, hayatlarının sonuna gelmişler. Bize bakmışlar gençliklerinde. Biz de yaşlılıklarında aynı vefa borcuyla, aynı vefa duygusuyla yaşlarımızı el üstünde tutmamız lazım. Bunun için gereken yasalar, gereken kanunlar neyse mutlaka çıkarılmalıdır. Mutlaka.
Sonuç olarak şöyle özetlersek, biraz detaya giriyorum arkadaşlar, kusura bakmayın, söylemek gereği duruyorum. Bir sosyal devletin olmazsa olmaz 3 tane görevi vardır. Olmazsa olmaz. Bir, sağlık. Devlet vatandaşın sağlığını mutlaka korumak zorundadır. Ama mutlaka ve mutlaka korumak zorundadır. Sağlıksız bir toplumdan hiçbir ülkeye yarar gelmez. İki, hepsini mecliste konuşacağım, açacağım, yapmaya çalışacağım ve yapacağım. Bakın, yapmaya çalışacağım lafı belki kısa oldu. Yapacağım. Yapmaya çalışmayacağım. Yapacağım. Bunun için söz verebilirim size. Bütün bunlardan sonra 25. dönem milletvekilleri seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı olacağıma sizlerin değerli basın mensubu arkadaşlarımın ve dostlarımın önünde kamuoyuna açıklıyorum. İnşallah benim değil, çocuklarım, sizlerin, ülke için, vatan için hayırlara vesile olur. Hepinize saygılar sunuyorum, hepinize sevgiler sunuyorum.